Takımından Recep Tali ve Cihan'la beraberiz. Recep abi, bugün zorlu bir rakibe karşı oynadınız. Zor da olsa maçı 3-2 kazandınız. Görüşlerin nelerdir abi?
Öncelikle takım arkadaşlarımı kutluyorum. Güzel bir galibiyet oldu. Bu sıcak havaya rağmen iki takım da çok iyi mücadele etti. Özellikle ikinci yarıda gelen gollerle beraber takımımız iyi bir uyum sağladı. Gelecek maçlarda daha iyi olacağımıza inanıyorum. Rakip takım da iyiydi. Sert bir mücadele oldu. Maçtan önce biz biraz küçük gördüler ama biz sahada konuşuruz. Sahada aldığımız bu galibiyeti bütün takım arkadaşlarıma ve maçı izlemeye gelen Adnan abime armağan ediyorum.
Recep abim, bugün arkadaşlarınız arasında anlaşamadınız.
Evet.
O da gözlendi. Yani görüşlerin neler?
Takım daha yeni toparlanıyor. Kondisyon olarak eksiklerimiz var. Yavaş yavaş kondisyonumuzu da düzeltip daha iyi yerlere geleceğimizi ümit ediyorum ve şampiyonluğa giden <laughs> bu yolda iyi adımlarla devam edeceğiz.
Başarılar Recep abi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.